Ya burada biraz akıl oyunları dönecek gibi tekli koridorlarda. Kimin nereye gideceği o koridoru çok değiştirebiliyor çünkü dediği gibi Eren'in Sett Gragas eşleşmesi ve Renekton Viego eşleşmesini nasıl istiyor? Tam tersini ise Supermassive tarafı istiyor.
Bu arada ama yine genel toplamda ben Nasır'ın yaptığı işi daha çok beğendim.
Ben de kompozisyonunu daha çok beğendim.
Çünkü yani Viego'yu mesela bu kompozisyonda çok fazla bir yere koyamıyorum. En ideal senaryo zaten Sett'i Gragas'ın karşısına göndermek ve bu değişiklik bence bakalım koridor oyun içerisinde değişecek mi?
Aynen öyle.
Bono burada Ezreal'ı bekleyip onu koridora sokmak istemiyor. Hatta Absolute'un üzerine gidecek mi bakalım? Kule altı gelecek mi burada?
Minyonlar geliyor. Kuleyi kim taklayacak?
Sıçrası var hala Absolute'un, unutmayalım.
Işından geldi. Yine de ilk anı rahat bir şekilde aldı Bono. Orada Blake'in üzerine doğru gidiyorlar.
İki ışından.
Blake sıçrayı kullandı tam zamanında. Giyu da geldi buraya. Giyu geldi gibi sayısı sersemletiyor. Şimdi alt koridora geliyor Bono. Sıçra ile birlikte bu oyun iki kişilik bu ulti bitkinlik geldi üzerine ama yine de hasar çok fazla. Son bir vuruş gelecek mi? Hayır.
Hareketleri sanki kesbiçi yaptı gibi gösterdi. Aynen. Orada bıraktı, Diana'yı hazırladı. 18. Yampiri garibim orada. Hazin sonu bekliyor. Öyle bir zulüm görülmedi ya vadide. Birisi vuruyor, diğerine bekletiyor. Yalnız kafa atacak mı oraya?
Burada yakalandı Bono. Şimdi rakibin üzerine gidiyor. İki kişilik bir ulti. Füze kemerle uzaklaşmaya çalışıyor ama ona izin vermedi Saez. Rulet şimdi dengeleyici bıraktı ama hiç istediği tarzda bir dengeleyici olmadı bu. Bono haritanın üst tarafında. Buraya bir kule altı görebiliriz. Kule altında alınacak skor veya Ragnar'ı üste göndermeleri ilk kuleyi getirebilir. Ve Sovan kuleyi tanklıyor burada. Bir de ultiyi kullandı. Kule menzilinden de çıktı.
Bir de ilk kule.
Rahat bir skor ve ilk kule gelecek. Sen altın farkının 3000 civarında olabileceğinden bahsetmiştin Johnny. Herhalde evet bir 4000'e çıkacak bu altın farkı ilk kuleyle beraber.
Görüp artırdılar.
Ve alt koridor kulesi de alınıyor. Altın farkı 6000'e kadar çıkacak. Dakika 17 itibariyle.
Dediğin gibi.
Yanı sıra kule canını da azaltamadı.
Oo.
Bu arada ormanda ruleti yakaladılar. Rulet hiçbir şey kullanamıyor.
Zaten analiz masasında bundan bahsedilmişti. Oo. Güzel deneme. Ama Black'ten de iyi bir yan adım.
Yalnız yan taraftan gelen Sovan orayı çok iyi kapattı ve Kaori'yi aldılar. Yu'dan da gelen bir ışından var. Kana susamış bir şekilde rakiplerin üzerine ilerlemeye devam ediyor Naz. Ragnar de düştü iki skor birden.
Baron.
Black de Sovan. Zaten Baron alındı dedi. Orta koridoru savunmaya geçti. Üst koridor minyonlarını ittiriyor.
Yani ekstradan bir sol eli var. Hani o sıfırlamaları almak sayısı için şu an imkansıza yakın inhibitör. Yani Supermassive kabul etmiyor tabii bunu.
Yalnız Absolute.
Çok fazla hasar aldı Black. Kronometreyle hasarın büyük bir kısmını engelliyor. Güzeldi bu ulti kullanımı. Roulette de Zhonya kullanmak zorunda kaldı. Aynı şekilde Bono da Bono sıçrayla uzaklaşmaya çalışacak. Şimdi ışından geliyor. Roulette düştü burada. Black'in hasarı çok fazla. Giyu 4 kişinin arasında fıçı onu uzaklaştırmak için yeterli değil pek de.
Oraya yaklaşmayacaklar bile. Belki Baron bölgesinde birazcık görüş kovalıyorlar ama Baron savaşı da olacaksa.
Supermassive orta koridorda 4 kişi. Şimdi Bono için bir hamle. Onun sıçrası ve Zhonya'sı olmadığını biliyorlar. Zhonya'sı döndü bu arada. Şimdi kullandı o Zhonya'yı. Güzel bir patlayan fıçı kullanımı. Yalnız iyi bir ulti geldi burada Sovan'dan. Absolute'un canı çok az. Absolute burada hayatta kalacak ama Saez devreye girdi. Saez oradan sıçrasıyla uzaklaşıyor. Biraz kule altında fazla ileride kaldı yalnız Giyu'dan bir sıçra.
Oo!
Giyu burada Kaori'yi yakalıyor. Kaori düştü.
2 skor.
2 skor birden Black'te. Sovan Ragnar'ın üzerinde. Ragnar'dan vücut darbesi kullanımı agresif geldi orada. Takım arkadaşını kurtarmak için zaman kazanmak istedi ama Saez de pek bırakacak gibi değil Giyu. Olabildiğince canını yeniliyor Saez. Ama Giyu'dan kaçması mümkün değil.
Katliam. Dengeleyici var ama hiçbir şey dengeleyemeyecek, onu söyleyebilirim. Ve ikinci Baron da yakındı yalnız.
Yakındı baya.
3 inip düştü. Dediğim gibi tek bir ışından lazım. O da geldi.
Baron güçlendirmeli minyonları temizleyemeden minyonlar kuleleri alıyor zaten. İkinci Nexus Kulesi de düşmek üzere. Yani kuşatma minyonu orada işi bitirdi. İki Nexus Kulesi de düştü ama son bir savaş izleyeceğiz. Savaşı başlatan isim burada Sovan oldu. Dengeleyici arkaya bırakılmıştı. Black çok rahat bir pozisyonda. Japon alacağını uzaklaşıyor. 4 kişilik bir dayan ultisi. 2 kişi hasarını bıraktı. Zhonya'yı kullandı hemen Bono. Savaş bitmeden oyunu bitirmek istiyor Nasr.